Tüm YouTuber'lara iyi günler diliyorum arkadaşlar. Bugün sizlerle gelen soruları yanıtlamaya devam ediyoruz ve bir videonun hızını çok hızlandırma ya da yavaşlatma nasıl yapabiliriz diye çeşitli sorular geliyor. Ee, öncelikle kullandığımız program Camtasia Studio sekiz. Camtasia Studio'nun diğer versiyonlarında da aynı özellik var. Eğer ki videoya attınız, bakın normal hızı bu şekilde. Böyle ağır ağır normal hızı bu şekilde. Eğer siz bunu hızlandırmak istiyorsanız arkadaşlar, e, video klibi bu zaman çizelgesine attıktan sonra üzerine gelip sağ tıklıyorsunuz ve clip speed var. Yani klip hızı, bunu seçiyorsunuz. Eğer hızlandırmak istiyorsanız arkadaşlar buradaki yüz değerini örneğin beş yüz yapıyorsunuz. Ondan sonra beş yüz yaptıktan sonra şuna basıp geri alabilirsiniz. OK diyorsunuz ve ileri dediğiniz zaman görmüş olduğunuz gibi böyle hızlandırmış oldu. Şimdi bunu geri alalım. Bir de aynı şekilde yavaşlatma ince, e, işlemini yakından inceleyelim arkadaşlar. Örneğin bunu yüz değil de elli yaparsak nasıl oluyor? Hemen görelim.
把拍好之后的金。
Gördüğünüz gibi daha da ağırlaştı. Buradan istediğiniz şekilde Clip Speed tarafından istediğiniz şekilde oynayabilirsiniz. Sesi de e, görünüp görünmemesini de buradan ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Eğer o ses simgesine tıklarsanız ses duyulmayacaktır. Sessize alacaktır. Eğer tıklamazsanız arkadaşlar sesi de aynı şekilde yavaşlatıp hızlandırmış olacaksınız. Daha fazlası için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. YouTube kanalınıza destek istiyorsanız arkadaşlar bizlere yorum kısmından ulaşabilirsiniz. Herkese iyi günler diliyorum.